Evet. Çin malı <laughs> Çınar'la. Pardon arkadaşlar. Ahmetciğim hakaret gibi oldu ama.
Suriye'den geldik.
<laughs> Çınar yok bugün. Beyefendi köye kaçmış. Sen ne yapıyorsun Ahmet?
Vallahi bunları besliyoruz abi. Bugün Murat abi misafir oldu.
Lan oğlum üç günlük yem veriyorsun. Manyak mısın sen? Bizi mi batıracaksın?
Az sonra aşağı atacak Murat abi.
Yemin kilosu oldu yedi milyon. Şu gülüşe bak, gülüşe bak.
Eyvallah.
Kaçakçı, kaçakçı balıkçı merhaba.
Güzel yine yem al gel. Ayıp et. Her gün iki tane üç tane olmasa kurtarmaz.
Yemin et.
Vallahi billahi.
Şöyle bir kümeslere bakalım arkadaşlar, gelin. Çınar yok diye video mu çekemeyeceğiz? Şimdi burada Çınar'ın bir sürü yumurtaları vardı biliyorsunuz. Şuralarda buralarda var mar diyordu. Bakayım kaç tanesini büyüttü. Şurada hala altı ay önce gelmiş yumurta vardı. Hala yumurta var ama baskayı büyütmüş. Buradaki yumurtalar herhalde kırıldı. Yeniden ekledi. Bir şeyler oldu.
Murat abi dönek yapmış abi.
Buradaki yavruları büyütmüş. Ana. Şuna bak maşallah lan. Ananı satayım. Bu ne lan? Hay maşallah. Kursak patlayacak. Evet. Yani çoğu yavru ölmüş.
Bir yumurta var.
Buradakiler çıkmış. Buradaki yavrular çıkmış.
Bu ne abi, yatıyor mu? Ne yapıyor?
Bu ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun? Ananı satayım. Yumurta varmış.
Bizi öldüreceksin abi. Dur hele bir dakika.
Vallahi. <laughs> Ahmet bugün Çınar sensin.
Ne yapıyoruz?
Bugün Çınar sensin abi.
Hadi bir kapatalım da uçuralım.
Kanatsızları koy. Düşürürsen vallahi balıkçı seni de beni de.
Tamam işte kapatalım şöyle Enes koy.
Kaçıncı kat burası?
Altı tane daire var.
Herhalde ölürüz.
Önümüz bulabilirse iyidir.
Ölümüzü de bulamazlar.
Ne
Şimdi burada vardı bir takım bir şeyler biliyorsunuz. Buradaki yavruyu büyütmüş Çınar Efendi. Şurada ne varmış? Yumurta varmış.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Şurada iki tane yavru büyütmüş. Çınar geziyor. Biz yavrularına bakıyoruz burada. Evet. Ahmet uçuracak kuş. İnşallah kaçırmaz.
Kapatsana abi şunu enseresen.
Neyi?
Kanatları koyalım mı? Kanatları koyma.
Esiyor ya.
Bir şey olmaz. Bir tane dönek uçuralım ya.
Esiyor ya.
Zevk yapalım ya.
Evet Gül abi. Videodayız. Buradaki durum ne? Buraya da bir bakalım. Ayıp olmasın.
Var ya burada var.
Var mı?
Biliyorsunuz bu kümes baska kümesi oldu. Yeni yapıldı. Oo, burada da dolu yavrular var. Bakıyoruz. Beyaz baska gibi bir şeyler var burada. Burada var. Oo, üretim tam sağlam burada. Ben size söyleyeyim. Oo, maşallah maşallah. Çınar'ın efeleri büyüyor.
Abi.
Heh. Neyi kapattı? Kaçacak yok değil mi?
Yok kanat yok. Oraya da kapat. Kanat yok.
Balıkçı bir baksın, bir denetlesin, kaçacak olmasın.
Ne yok?
Bir baksana, kaçacak kuş var mı burada?
Yok burada ya. Kaçacak da kanatlı.
Karama yapacağız da.
Ha?
Uçuracağız da.
Şu yavru var burada abi.
Tamam yavruları bırak.
Evet.
Adam gibi ağzına kadar gel.
Çınar gibi olmasak da idare edin daha. Arkadaşlar.
Aa,
Evet.
Evet, Çınar.
bırak bırak gitti.
Çınar anlat.
Vallahi bugün Çınar yokmuş. Beni koydular yerine.
<laughs> Yapsana oğlum Çınar gibi.
Yapıyoruz ya.
Bağır çağır.
Kralın başı, başına çıktık. Sağ olsun var olsun. Bir yandan da mangal yapıyor.
Bu tip ne? Kim? Yapacak tabii.
Oğlum şu arabası ne?
Dediniz yorumlarda Çınar'a git, Çınar'a git. Gittik de Çınar yok.
Bu dışı yavru istiyor abi.
Bu Arap ne?
Heh tamam.
Getir bakayım Arap'ı, getir buraya. Şu Çınar'a hediye ettiğim Arap.
Geliyor geliyor burada abi uçuyor.
Hastalık geçirmişti ama düzelmiş.
Arap indi.
Yok, Arap burada ya. Niye öyle yaptı o?
Araba uçuyor.
Niye öyle yapıyor Murat abi?
Gidiyor tam.
Geliyor geliyor abi geliyor.
Burada gidiyor.
Uçuyor muydu o?
Yok uçmuyor.
Ha kondu oraya amına.
Uçmuyor da tamam.
Konacak konamıyor. Kapıda.
Niye öyle yaptı o?
Para abi lazım ilk defa para var.
İlk defa mı uçuyor?
Yani ben uçurmuyorum ki fazla bu.
Oh, o da gelirse artık.
Bok ye.
Gelmez değil mi?
Abi dur, durmadan bakmak istiyor ama kaldırdım şey. Bırakın tamam.
Geldi.
Gelemiyor ki. <laughs> Uçamıyor bu amına koyayım.
Geliyor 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 geliyor.
Bence gelemiyor o kuş. Bal o kuş ya.
Yo, hastaydı o ya.
Mavi hayvan tamam. Hadi. Gel. Gel. Tamam. Yok yok gelmeye çalışıyor da.
Yamat, yamat. Tuhaf uçuyor değil mi?
He?
Tuhaf uçuyor. Gelmeye çalışıyor, gelemiyor.
Oğlum tamam rahatsız hayvan onu belli ya.
Kaldır bakayım. Bak gidecek, oraya konacak şimdi.
Gitti o kuş. O kuş gelmeyecek.
Şimdi martı bir koyacak ona.
Bak o bu sefer gördün mü?
Çekmiyorum lan seni. Çekmiyorum.
Ya Yavuz orada kuş gösteriyor. Ondan kafası karışıyor.
Çekmiyorum lan seni. Ona yana marka var mıydı?
Biliyorsun sen getirin var ya. Böyle iner ya dur daha iyi. Üstüne daha iyi.
Ver pırıltı.
Çok iyice, iyice aptallaştık.
Allah.
Geldi.
Ha geldi. O kuş gelmez. Mala bağladı o kuş.
Aynen. Oraya indi. Yürü be. Gelmezsen gelme lan.
Ne olur biraz etme, milli kalkları baksana.
Nasıl uçamıyor amına koyayım?
He?
Uçamıyor kuş ki.
Şu an tam uçak ya.
Daha yeni yeni geçtik ya yeni.
Olarak.
Senin Allah belanı. Kuş kaçırdın.
Siftah atalım ama biz macera yaşadık birazcık.
Yazıklar olsun sana.
Patronun canı sağ olsun.
Sen de biraz... Çınar yok. Gezmelerde. Biz geldik buraya.
Evet.
Çınar'ın boşluğunu doldurmaya geldik ama bir kuş kaçırdık. Gördünüz.
Vallahi Çınar bizi vuracak o zaman abi.
Şahit oldunuz. Tanıttığımız kuşları tanıttık. Kaçak yok. Bir tane Arap alalım dedik, onu da kaçırdık.
Oo, dön dön.
Bu arada arkadaşlar yarın gece Samsun'a gidiyorum. Oradan da Sinop'a geçeceğim. Herkesten dua bekliyorum. Biliyorsunuz yol yollar sıkıntılı oluyor bazen.
Yolun açık olsun. Ufuk abi kalktı.
Kaza bela var.
Aldım
Aha kalktı.
Gelemiyor.
Yapma dur oğlum kanat bıçağı var dur dur.
Gelemiyor ki gel.
Nerede?
Dur. Hayır.
Ben buradan binayı bir açsam.
Dur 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 dur.
Geldi geldi.
Bence orada iki üç kişi kaçın abi.
Evet çekil Ufuk abi.
Geldi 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 balıkçı geldi.
Tamam ya öyle öyle.
Helal lan sana. Damar var damar.
Ne var?
Nasıl geldi? Gelemiyor ki amına. Şuradan şuraya geçemiyor amına koyayım.
Orada bir şey var ya.
Ufuk abi.
Orada Yavuz kuş gösteriyor. Ondan oluyor.
Aha geldi geldi.
Lan kuş gösterme.
Çekiyor musun Ahmet?
Çekiyorum da. Kuşa baksana be. Ne uçuyor be.
Balıkçı Murat kanıdır arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Onun sahibini sikeyim.
Kaçtı.
Sahibini sikeyim.
<laughs> Lan buraya video çekiyoruz video.
Ben kim varsa onu sikeyim. Oğlum yalan mı söylüyorum?
Sen kuşu on sene tut, uçurma, kuş unutmayı uç şey uçmayı unutmuş.
Gelir ama gelir.
Gelir gelir. Her iddiaya var. üç gün sonra gelir, yine gelir o kuş.
Evet Ufuk abi sopayı almışsın.
Bakalım o kaçar maçar şimdi.
Bir de onunla uğraşmayalım.
Sen gir oğlum. Sen gir. Kaçarsın kaçarsın.
Bir de ama orada kanatsı var abi. Bak yarım kanat. Sen böyle gel. Bu akşam şş, katlen çıkacak.
Ha?
Katlen çıkacak bu akşam burada.
Bu akşam uyuyamazsın sen. Sen. Yürü! Ahmet görüyorsun. Dağda çoban olsaydık en azından bir verimli bir şey yapardık. Bir mesleğimiz olurdu.
Etler nerede?
Kuş bile mi gitti?
Aşağı verdim, gönderdim.
Niye?
Etler burada bak.
Harmanlasın diye.
Bunlar nasıl salata mı yapacağız? Bunları pişireceğiz mi?
Onlarla yok be, atarsın şeye.
Başkanım.
Gez gez kuşları gez sen.
No.
He?
Ben
Şu yavrular.
He?
İki tane büyümüş bu şekerlerin yavruları.
Balıkçı Bey ne yapıyorsunuz?
Şu anda ellerini yıkıyor.
Elimi yıkıyorum.
<laughs> Elini yıkıyor, pardon yanlış anlaşıldı.
Elini yıkasın baba.
Ne yapıyor Volkan Bey, niye geldiniz buraya?
Toptan işte hepsini alacağız bunları kısmetse.
Paran yeter mi senin ya?
Salı günü yeter baba. Salı günü şeyimiz var, açılışımız var.
Heh bak şimdi söyle, gel buraya gel.
Evet.
Şimdi söyle açılışını.
Salı günü Allah izin verirse akşam saat yedide ufak ufak toplanmaya başlayacağız.
Ama nerede, kim, neresi?
Kuşçular Kulübü mezatı.
Evet.
Bizim mekanımız.
Arkadaşlar bu arada Kuşçular Kulübü'nde Volkan abiyle beraberiz.
Babamızın yeri.
Mekanı şu anda o işletiyor. Bilginiz olsun. Bu salı günü de saat ondan sonra mezat ilk açılışını yapıyor.
Ondan değil, sekizden dokuzdan sonra yapacağız.
Tamam işte.
Erken yapacağız, erken bitireceğiz.
Ne gibi şeyler sunuyorsunuz?
Dezenfektanımız, dezenfektanımız, eldivenimiz, maskemiz hepsi bizden.
Tamam.
Geliyorsunuz, oturuyorsunuz. Karton bardaklarla çayımız var. Cam bardak yok. Tehlikeye atmayalım birbirimizi.
Tamam.
Çayımızı içiyoruz, kahvemizi içiyoruz. Kuşumuzu alıyoruz, satıyoruz. Hepimiz evlerimize güzelce dağılıyoruz.
Şimdi bir pazarlığa şahit olacağız gibi geldi. Ben buradayken çekim yaparken Volkan abi geldi.
Bakalım.
Ne alacak bakalım. Balıkçı bunu nasıl kazıklayacak ona da bakalım. Ya da bu uyanık mı onu da görelim. Mezatçılar biraz uyanık olur ama sen safa benziyorsun biraz.
Dolapçı satacağım dedi. Biraz var bende sana.
<laughs> Var mı?
Kıramayacağım insanları kırmıyorum. Bak şurada mesela.
Yavaş canım düşeceğim. Pa- parayı duydu ya, düşüyordu az da. Para kokusunu aldı ya.
Evet. Ben böyle oldum.
Heh, sat bakayım kaç tane kuş satıyorsun hadi.
He?
Adam gelmiş.
Satacağım buna var bak.
Ha.
Dolapta satacağım on tane.
on tane dolapçı satıyor.
Erkek ama.
Hiç fark etmez.
Alıyor musun?
Alıyorum abi. Erkek dişi benim için fark etmez.
Aha. Balıkçı bu ne?
Kaldır kaldır, geldi geldi.
Mardin lan benim. Ya yaboz lan o yaboz.
Ne yabozu be, böyle yaboz mu olur?
İnmez lan o benim kuşum o.
Nasıl ya senin kuşun?
Lan benim kuş benim benim.
Niye pırıltı verdiriyorsun bize o zaman?
Kaçtı.
Kaçtı zamanı yavrudan içeri gitti yavuz. Yavuzdan içeri gitti.
Şimdi hadi doldur. Neyi veriyorsan kartonu doldur hadi. Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Nelere şahit ediyorum sizlere. Bunların ikisi de tehlikeli adam.
Kimin varsa hepsini alırız. Problem yok.
He?
Kimin kaç tane kuşu varsa hepsini alırız.
Bunların ikisi tehlikeli adam şu anda.
Sıfır sıkıntı. Güzel kuş olsun.
Ne yaptık?
Değerinde her kuşu alırız biz. Kimsenin kuşunu öldürmeyiz.
Dur biraz videoyu durdurayım ki şey pazarlık anını kaçırmayalım. Çünkü az şeyim var, sürem var telefonda. Şahit olun siz de bu videoya. Aha! Balık. <laughs> Hiç utanmıyor musun sen? Hani bize satılık kuş yoktu, kimseye kuş vermeyecektik. Çınar! Gör oğlum bunları.
Çınar, Çınar görmesin. Yemin ediyorum.
Paylaşırsak vereceğiz.
İntihar edecek.
Evet. Çınar yokken kuşları şu anda topluyoruz. Çınar olsa onu satma, bunu verme, bunu etme.
Ne yokken vereceğiz gitti gitti.
Adam da haklı.
Şimdi videoyu izlediği zaman basacak kalayı zaten. Bir tane geldi. Evet, bir tane.
Bir tane mavi.
Bir.
Bir mavi. Bir mavi.
Şimdi kuşlar biraz daha çoğalsın, ondan sonra çekime devam edeceğim. Evet arkadaşlar, emanet kuşlarımı satan şahıs bu.
Satarım abi. Dükkana kuş görmem.
Utanmıyor musun sen?
Benim işim bu dükkan.
Hiç utanmam. Dükkanda kuş gördüm mü satarım. Babamın oğlunu tanımam.
Hiç
Abimden alıyorum kuşları. Diyor ki al bunlar.
yüzün kızarmıyor mu?
He yok kızarmaz hayatta.
Bu ne lan kırmızı?
Kırmızı da.
Mardin. Kaç tane oldu?
Beş oldu.
iki, dört, iki, dört, beş tane.
Beş tane.
on tane demiştiniz.
<coughs> Beş tane çıktı işte bakalım. Sakat hasta kuşları ver bana.
He?
Sakat hasta kuş almıyoruz.
Vermez. Vermez. Hayatta öyle bir şey olmaz.
Toparla ya.
Yok abi, Çınarsız zevk vermiyor burası.
Çınarsız burası zevksiz değil. Çınar şimdi biliyorum birkaç peşine koşuyor.
Evet. Sen niye koşmuyorsun?
Ben satın aldığım için şöyle bir şey.
Biz kuş çak, biz koşalım dedik, kuş kaçırıyorsun.
<laughs> Adamın çatısına çıkıp iki kuşunu kaçırdı.
Evet, şampiyon geliyor. Şampiyon geliyor. Geliyor. Para kokusunu aldı, geliyor. Yüzü de gülüyor ya baba baba. Tebessüm ediyor.
Toptancı ayağına geldi. Bak.
Evet. Kuşu kaçırdı.
Hangisi?
İçeride mavi.
Mavi satıyor.
Bu kimin? Ay ay.
Kuşlarla cebelleşmek böyle bir şey işte arkadaşlar. Ekmek parası, ne yapalım? Çoluk çocuk aç.
Kaç oldu?
Kaç oldu?
Bilmiyorum, çok oldu.
Say bakayım.
Sayın baba. Ne?
Dur.
üç,
Evet, kaç oldu?
dört, sekiz, dokuz oldu.
dokuz, bir tane daha koy abi. Bir tane daha koy oradan.
Dokuz mu oldu?
Şeyleri alacağım ya, baskaları alacağım.
Baskı alamazsın. Baskı öyle bir şey yok.
Yavruları alacağım diyorum, alamazsın evde.
Bizdeki baskalar pahalı.
Bir baska doldu dükkan zaten, problem yok. yetmiş tane baska var dükkanda.
Yemin et.
Dolapçımız yoktu işte.
Bana göre bir tane kuş var mı?
Yok, sana göre bir tane bile kuş yok. Çünkü sen kuşçu değilsin.
Emre'nin şey, Emre'nin Bursa'sı, Bursa'sı.
Bursa mı?
Makara yapınca anladım.
Çok makaracı bir kuştur.
Yak be, ufak ufak.
Makarayı çok sever.
Makarayı ben de çok severim ama harbi makara yapacak. Öyle tıraş adamlar yapacak. O eskiden de.
Bursa'dan geldi dokuz tane kırmızı akkuyruk. Sinek oluyor bak, alttan pırıltı
Buldun mu? Şu dişi döneği ver.
Ama o zamana kadar en güzel ben Bursa'yı nerede gördüm
bam yere.
Ha şeker şeker.
biliyor musun?
Gel. Yem atsana şuraya Volkan abi.
Kasımpaşa'da.
Şunu tut. Heh.
Geldi.
on tane oldu. Tamam. Şekeri de atacak şimdi.
Kasımpaşa'da çiçekçide gördüm ben.
Bunların hepsi yere kadar dönüyor.
Yerlere kadar dönüyor. Ben seyrettim kuşları.
Dönmezse geri getir.
Dönmezse alanlar geri getirsin. Ben ne yapacağım? Uçunca gelsin. Gördük abi.
He, alıp satma Allah.
Abi bunu satacağım ama.
Arkadaşlar Volkan Berber'i kazıklıyoruz şu anda.
Kardeşim yok uçar.
Pazarlık dönüyor. Şimdi şeyi de çekeceğim. Kaç para olduğunu siz de görün de şahit olun.
Sonra gelip fazla fiyat vermeyin kuşlara.
Durduruyorum. Murat Bey.
Konuş.
Sen onu aşağı vermem.
Kaç?
beş yüzden aşağı vermem.
Ne?
Evet.
Oğlum biz taş mı yiyek ya?
Abi ne kaçın ama hepsi de hopçu var sana bizi kral kuşa verdi.
beş yüz. Eyvah. Arkadaşlar beş yüz dedi.
Çekiyorsun şimdi.
Evet, pazarlık.
beş yüz abi beş yüz.
dört yüz olur, dört yüz olur.
dört.
dört yüz olur oğlum.
Olmaz oğlum.
Oğlum dana mı alıyoruz? beş yüz milyona ben şey alıyorum ya.
İstersen Bülent abiyi alayım, çifte girin kurbana girer gibi.
Ne abi? He.
Kurban kesiyoruz biz o paraya.
Ortak girin, ortak girin.
Şş, yap, tut elini, tut elini, tut elini. Tut, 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 tut.
dört yüz iyi, dört yüz iyi. kırk liradan iyi oğlum, elli lirada biz satacağız, onar lirada ekmek biz yiyeceğiz.
Şş.
Seyret, fazlasına satarsan parayı getireceğim, vereceğim.
Murat abi elini tut, Murat abi. Pazarlık yapıyorsun, elini tut abi.
beş yüz.
Şeyi de alın araya, dur. Al elini abi.
Bunu da üstüne koyalım mı? <laughs> Evet baba.
beş yüz, beş yüz.
dört yüz, dört yüz iyi, dört yüz.
beş yüz, beş yüz, beş yüz.
dört yüz iyi geliyor.
beş yüz.
Allah razı olsun.
Vallahi sana ilk kuşa verdim. Vallahi erkek fazla diye verdim.
Ulan bir tane ayağı sakat kuşun topal topal gidiyor burada kırmızı.
Hayır, topal yok. Öyle bir şey yok. Onu ben vurdum ona.
Kırmızı.
Vurdum, vurdum.
Böyle böyle gidiyordu kırmızı. Ben, kuş böyle
Vurdum, vurdum, vurdum.
Şş, yap yap bir
böyle gitti.
Vurdum.
güzellik yap bizden. Yarın bir gün, bir gün, yarın bir gün işimiz düşer.
Ha dört yüz elli olsun ayağın alırsın. Alırsın, ayağın alırsın, ayağın alırsın.
Şş, yarın bir
Ama ayağım alışık oğlum.
Ayağın alırsın.
Aga yarın bir gün işimiz düşer, mekandan kuş alamayız.
Tamam dört yüz elli dedik ya. Ha?
Yap lan dört yüz yap.
Bak.
Sıkıntı yok lan, ben de alıyorum.
Yap lan dört yüz yap lan.
Bak.
Kavuğu yürüyüş alıyorum.
Adama kuşu geliyor. Kendime aldığım kuşu veriyorum.
Ha vallahi ya.
Aa, aa.
Hediye ediyorum, gönderiyorum. Geliyor burada elli lira için beni kırıyor. Şimdi olacak iş mi?
Tamam dört yüz Murat abi. Tamam ha.
Gördün mü?
elliyi bana sonra verirsin bu şey.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> elli para bana verin ya.
O kadar kırdırdık, laf ettik. Neyse güzel bir pazarlık oldu. Murat abi kırmadı Volkan Berber'i. İyi para lan.
Allah bereket versin abi. Biz abi alıyoruz, satıyoruz.
Vallahi iyi para. Helal olsun.
Herkesin gönlünü yapıyoruz yani.
Seni tebrik ederim. Çok güzel kaliteli kuşlar alıp satıyorsun insanlara.
Biz her zaman öyle kuş alıyoruz, satıyoruz.
dört yüz elli alıp iki buçuk üç milyarı çekmeyin ha. Gördük kaç aldığını. Ona göre.
dört yüz elliyi almadık zaten, dört yüz aldık. İnsanları yanlış yönlendirme.
Doğru, dört yüz aldı.
elli sen alacaksın diye onu da içine katmış.
Nasıl koparttım ama seni. <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi videoyu sonlandırıyorum. Şimdi de atıyorum videoyu. Haydi Allah'a emanet olun. Gördüğünüz gibi pazarlık son gaz devam etti. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Çınar'a da buradan selamlar. Yola gidiyorum, görüşemedik. Geldiğinde bir video yaparız artık.